2026 yılına hoş geldin. Bu yıl senin için hani o bildiğimiz kontrolsüz cesaret var ya, işte onun yerine akıllı hamle yapma zamanı.
Evet.
Önümüzdeki kaynaklar CNN Türk, Onedio ve astrolog Kristin Demirci'nin analizleri ve hepsi ama hepsi tek bir noktada birleşiyor.
Nedir o?
Bu yıl dürtülerine değil, planına sadık kalan kazanacak. Yani yılın anahtarı aslında basit bir soruda gizli. Dürtüsellik mi, strateji mi? İşte bütün mesele bu.
Ve bu mesele gökyüzünün en zorlu, en yavaş iki öğretmeninin aynı anda tam da senin burcuna yani Koç'a girmesiyle başlıyor. Satürn ve Neptün.
Hı hı.
Astroloji dünyası buna şimdiden büyük sis diyor. Ama ben kaynaklardaki bir ifadeyi daha çok sevdim. Çifte bela etkisi.
Çifte bela. Evet.
Çünkü bu bir yandan hayatın senden somut, elle tutulur duvar gibi sağlam başarılar beklerken, diğer yandan hedeflerini bir sise bürüyen, bastığın zemini ayağının altından kaydıran tezat bir deneyim olacak.
Dur bir saniye, bu çifte bela tanımı çok çarpıcı. Kristin Demirci'nin kaynaklardaki benzetmesi aklıma geldi. Tam da bu durumu özetliyor. Diyor ki, Satürn gerekirse betona çakılarak aklının başına gelmesini ister. Neptün ise
O betonun aslında pamuk şeker olduğuna seni inandırır.
İnanılmaz bir ikilem. Sonuç ne peki? Pamuk şekere kafa atıp duran bir sen. Peki bu durum günlük hayatta kendini nasıl gösterecek? Yani bu paradoksla nasıl yaşayacağız?
Şöyle düşün, o meşhur koç refleksi vardır ya hani önce yap sonra düşün. İşte 2026'da o refleksin fişi tamamen çekiliyor diyebiliriz.
Gerçekten mi?
Artık işe yaramadığı gibi seni başarıya değil direkt duvara toslamaya götürecek. Mesela karşına harika bir iş teklifi çıktı diyelim. Her şey parlak görünüyor. İşte orada Neptün devreye girip sana bu hayatının fırsatı, hemen atla diye fısıldayacak.
Tam koçluk bir durum.
Aynen, ama Satürn arkadan dürterek dur bakalım sözleşmeyi okudun mu? Şirketin mali durumu ne? O parlak ofis aslında bir sanal ofis olmasın diye soracak. İşte bu yıl harekete geçmek istediğin her an bastığın yerin sağlam bir beton mu yoksa kaygan bir bataklık mı olduğunu ayırt etme sınavı vereceksin.
Anladım. Yani bu yıl için ilk ve en önemli kural, aslında en önemli kural şu. Harekete geçmeden önce iki kez, hatta üç kez durup düşün.
Kesinlikle.
Hislerine, o anki coşkuna güvenmek yerine kendine sürekli bu gerçekten sağlam bir zemin mi yoksa sadece öyle mi görünüyor diye sorman gerekiyor. Yılın anahtarı sabır ve şüphecilik olacak gibi. Bu da koç doğası için epey zorlayıcı bir ders, değil mi?
Hem de ne ders? Bu adeta zorunlu bir olgunlaşma kampı. Özellikle de bir grup için.
Tahmin edeyim, 27-30 yaş arasındaki dinleyicilerimizden bahsediyoruz, değil mi?
Kaynaklar bu yaş grubunun hayatının en keskin virajlarından birine girdiğini söylüyor. Satürn dönüşü diye bir kavramdan bahsediliyor. Astrolojik olarak bu tam olarak ne demek yani?
Bu Satürn'ün geri gitmesi falan değil, hayır, tam tersi. Satürn dönüşü, Satürn gezegeninin gökyüzünde sen doğduğun andaki konumuna geri dönmesi demek. Bu yaklaşık 29 yılda bir olur ve astrolojik olarak kozmik reşit olma anıdır. Evrenin sana, tamam, deneme süren bitti, gençlik aboneliğin sona erdi, şimdi gerçek hayata başla ve sorumluluklarını al demesidir.
Vay.
Kaynaklar bunu boşuna çifte sınav olarak tanımlamıyor. Bu, hayatın oyun bitti, şimdi faturaları ödeme zamanı diyerek seni sarstığı, gerçeklerle acımasız bir yüzleşme dönemi.
Gençlik aboneliğiniz sona erdi uyarısı. Bu resmen korkutucu. Yani diyorsun ki evlenmeyi düşündüğüm insan aslında bana hayat dersi vermek için karşıma çıkmış bir Satürn öğretmeni olabilir mi? Bu çok ağır bir düşünce.
Tam olarak bu. İlişkiler bu dönemde romantik bir peri masalından çok birer büyüme sınavına dönüşür. Evlilik arefesindeki koçlar karşılarındaki insana bakıp bu insan benim hayat ortağım mı yoksa bana sabrı, sınır çizmeyi ve gerçekçi olmayı öğreten bir sınav mı diye sorgulayabilir.
Peki ya evli olanlar?
Zaten evli olanlar içinse çocuk sahibi olmak gibi konular gündeme geldiğinde bu en çetin sorumluluk haline gelebilir. Kariyer hedefleriyle ebeveynlik arasında sıkışıp kalmak bu yılın en zorlayıcı sınavlarından biri olabilir. Peter Pan sendromunun sonu bu işte. Artık uçmaya değil, kök salmaya zorlanıyorsun.
Peki tüm bu içsel baskı ve olgunlaşma sancısı düşünce yapımızı nasıl etkileyecek? Yani zihnin bu kadar değişirken etrafındaki her şeyin aynı kalması imkansız gibi. Kaynaklar Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte ilginç bir zihinsel formattan bahsediyor.
Kesinlikle. Zihnin adeta bir işletim sistemi güncellemesi alıyor. Ve bu süreç biraz sancılı olabilir. Şöyle düşün, yıllardır okuduğun bölüm, çalıştığın iş bir anda sana zihinsel bir işkence gibi gelmeye başlayabilir.
Ciddi misin yani?
Sanki herkes gri bir frekanstan konuşurken senin zihnin renkli ve elektrikli bir dilden yayın yapıyor gibi. Bu his her şeyi bırakıp dilini bile bilmediğin bir ülkeye taşınma arzusunu tetikleyebilir.
Yani bu bir tür delilik hali değil, bir uyanış mı?
Kaynaklar tam olarak bunu söylüyor. Zihnin bozuk değil, sadece standart sisteme uyum sağlamayı reddeden bir dahi gibi çalışıyor. Mevcut kalıplar sana dar geliyor ve beynin yeni yollar, yeni fikirler, yeni bağlantılar arıyor. Bu bir devrim.
Peki, zihinde böyle bir devrim yaşanırken sosyal çevre bundan nasıl etkilenir?
Sanırım eski arkadaşlarla aynı konulardan konuşmak zorlaşır. Kaynaklar Plüton'un Kova burcundaki seyri için imha operasyonu gibi çok güçlü bir ifade kullanıyor. Bu biraz abartılı değil mi?
Değil.
Yani arkadaşlarla aranın bozulmasından mı bahsediyoruz yoksa daha derin bir ihanetten mi?
Plüton söz konusu olduğunda hiçbir şey abartı değildir. O, astrolojinin röntgen cihazıdır. Her şeyin derinine iner ve çürük olanı ortaya çıkarır. Bu yüzden imha operasyonu çok isabetli. Bu basit bir arkadaşlık temizliği değil.
Hı hı.
Miadı dolmuş, sana artık hizmet etmeyen, hatta seni aşağı çeken dostluklar bir cerrah titizliğiyle hayatından sökülüp atılacak. Dava arkadaşım dediğin, uğruna kendini feda ettiğin insanların kendi küçük çıkarları için en kutsal değerleri nasıl manipüle ettiğine şahit olabilirsin.
Kulağa çok acımasız geliyor.
Öyledir. Dahil olduğun sosyal gruplar, hadi hep birlikte dünyayı kurtaralım mottosuyla başlayıp bir anda politik entrikaların, güç savaşlarının ve arkadan konuşmaların döndüğü bir Game of Thrones setine dönüşebilir.
İnanılmaz.
Kimin dost kimin düşman olduğunu anlamakta zorlanabilirsin. Ama burada Onedio'nun altını çizdiği önemli bir detay var. Bu yıkım aynı zamanda bir yeniden doğuştur.
Güzel.
Plüton, eskiyi yıkarken yerine çok daha güçlü bir şey inşa etmen için alan açar. Bu süreçte vizyonunu anlayan, sana gerçekten güç katan, belki de daha önce ulaşamadığın yüksek profilli bilge insanlarla tanışma fırsatı da bulacaksın. Yıkılanın yerine çok daha sağlam bir yapı kuracaksın.
Tamam, zihnim yeniden programlanıyor, sosyal çevremde bir iç savaş var. Tüm bu stresin bir faturası olmalı. Bedenimiz bütün bunlara ne diyecek? Eskiden bana bir şey olmaz diyerek günlerce uykusuz kalabilirdin ama sanırım o günlerde geride kalıyor.
Hem de nasıl?
Kaynaklar Satürn burcundayken vücudun artık hız hatası kabul etmediğini söylüyor. Hatta Kristin Demirci'nin bir uyarısı var ki okuduğumda hem güldüm hem korktum. Hapşırınca sırtınız tutulabilir.
Bu bir abartı değil, acı bir gerçek. Satürn'ün astrolojide bedeni kurutucu, daraltıcı ve sertleştirici bir etkisi vardır. Kemikler, dişler, eklemler ve cilt onun yönetimi altındadır.
Anladım.
Bu yüzden bu dönemde bel, diş ve migren gibi kronik sorunlar aniden patlak verebilir veya artabilir. Metabolizma yavaşlayabilir, hatta hipotiroidi gibi durumlar için sinyaller verebilir. Vücut sana diyor ki, beni daha fazla hor kullanamazsın, yavaşla, dinlen, kendine iyi bak.
Yani o hapşırma uyarısı aslında sembolik. Vücudun en basit, en beklenmedik hareketlere bile ne kadar kırılgan bir tepki verebileceğini anlatıyor.
Aynen öyle. Bu yüzden kaynaklar Şubat ayını bile beklemeden kapsamlı bir check-up yaptırmanın stratejik bir zorunluluk olduğunun altını çiziyor. Bu bir lüks değil, bir gereklilik. Bu süreci hem bedenin hem de hayatındaki fazlalıkların atıldığı ağır ama gerekli bir detoks kampı gibi düşünebilirsin.
Peki tüm bu büyük temaların yanında yılın özellikle dikkat etmemiz gereken mayınlı bölgeleri var mı?
Kaynaklar tutulmalardan bahsediyor ve özellikle Şubat ile Ağustos-Eylül aylarını görülmeyenle hesaplaşma ve keyiften gelen kayıp gibi başlıklarla işaretliyor.
Evet, tutulmalar yılın en kritik virajlarıdır. Çünkü beklenmeyeni ortaya çıkarırlar. Şubat ayındaki tutulma hayatının iki zıt alanını karşı karşıya getiriyor.
Nasıl yani?
Astrologlar bunlara ev der. Bir yanda aşk, çocuklar, hobiler, risk ve eğlence aldığın beşinci evin var. Diğer yandaysa gizli kalmış korkuların, sırların ve kendi kendini sabote ettiğin alanları temsil eden 12. evin.
Anladım.
Bu tutulma bu iki alan arasında bir köprü kuruyor ve diyor ki, çok eğlenceli ve tutkulu görünen bir şeyin arkasında aslında göremediğin bir risk veya bir sır olabilir.
Yani bu heyecan verici görünen yasak bir aşka çekilmek ya da kesin kazanacağım diye girilen bir kumarda aslında dolandırılmak gibi bir anlama mı geliyor?
Tam olarak bu. Bir tutkunun seni yavaş yavaş tüketen bir hapishaneye dönüşme riskini taşır ya da spekülatif bir yatırımın arka planını göremediğin detaylar yüzünden büyük bir kayba dönüşme tehlikesini. Neptün'ün sisi burada çok etkili olacak. Her şey olduğundan daha pembe görünebilir.
Peki ya Ağustos ve Eylül tutulmaları, oradaki risk de benzer mi?
Orada risk, somut ve bedensel bir faturaya dönüşüyor. Ağustos'taki Aslan Burcu'ndaki tutulma, egonu parlatacak, hadi sahneye çıkalım, risk alalım, eğlenelim diyecek.
Hı hı.
Yüksek adrenalin ve kendini gösterme isteği pompalayacak. Ama hemen ardından Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşecek tutulma, o eğlencenin faturasını önüne koyacak. Bedenin, ruhsal olarak taşıdığın o aşırı yükü artık kaldıramadığını, psikosomatik ağrılar, mide sorunları veya iş yükü altında tamamen ezilme gibi durumlarla gösterebilir.
Kaynaklardaki o Jüpiter-Satürn benzetmesi burada devreye giriyor sanırım.
Evet, durumu mükemmel özetliyor. Genişleten, abartan Jüpiter sana aşık oldum bu hayatımın aşkı dedirtecek ama hemen arkasından daraltan gerçekçi Satürn kulağına eğilip o kişi evli ve 5 çocuğu var saçmalama diyecek.
Vay canına.
İşte bu egonun ve gerçekliğin çarpışma anı. Bu sınavda çok dikkatli olmalısın.
Peki, tüm bu fren yap, dikkat et, faturası var uyarılarının arasında hiç mi gaza basacağımız, işte bu diyeceğimiz bir zaman olmayacak? Yılın daha pozitif bir yol haritası var mı? CNN Türk'ün hazırladığı enler listesi belki bize biraz nefes aldırır.
Olmaz mı? Tabii ki var. Satürn yapılandırıcıdır, ödülleri kalıcıdır. Bu enler listesi enerjini nereye odaklaman gerektiğini gösteren harika bir pusula. Mesela tüm bu yavaşlamanın içinde en cesur adımı atmak için Mart ayını bekle.
Mart ayı.
O ay yeni başlangıçlar yapmak ve ben buradayım demek için gökyüzü sana yeşil ışık yakacak.
Peki ya aşk ve tutku? Her şey sorumluluk mu olacak?
Hayır, en güçlü aşk potansiyeli Temmuz ayında kendini gösterecek.
O ay sahneye çıkma, parıldama ve tutkuyu hissetme zamanı. Ama hemen ardından Ağustos geliyor ki bu da en çok sabır isteyen ay olacak.
Bir denge var diyorsun.
Aynen. Yoğun bir çalışma temposu, disiplin ve angarya işler seni bekliyor olacak. Temmuz'da eğlendiysen Ağustos'ta çalışacaksın.
Anladım, anladım. Peki yılın en zorlu, en çetin sınavı ne zaman?
O sınav Ekim ayında. Borçlar, krediler, miraslar gibi ortak paraları ilgilendiren konular ve derin güç savaşları gündeme gelebilir. Orada gerçekten stratejik ve soğukkanlı olman gerekecek.
Tamamdır.
Ama tüm bu zorlukların ardından yıl biterken bir ödül var.
Nedir o?
En büyük kazanç potansiyeli Aralık ayında. Bütün bir yılın emeğinin karşılığını alabileceğin, belki bir terfi, belki bir statü yükselişi yaşayacağın ve o tatmin edici, evet zordu ama bu yılı kazandım hissini yaşayacağın zaman.
Özetle 2026 tereyağından kıl çeker gibi ilerlemeyecek. Evren sana zorla bir yetişkin kostümü giydiriyor. Bu kostümün içinde daralabilirsin, terleyebilirsin, kaşınabilirsin ama onu çıkarma iznin yok. Yıl sonunda aynaya baktığında göreceğin o yeni çizgiler yaşlandığının değil, bilgeleştiğinin ve güçlendiğinin kanıtı olacak.
Tam da bu noktada son ve kışkırtıcı bir düşünceyle bitirelim. Astrolog Kristin Demirci'nin kapanışını kullanarak sana doğrudan seslenmek istiyorum. Şu an içinden tamam zor ama ben hallederim, sonuçta ben koçum, benim için imkansız yoktur diyor olabilirsin.
Diyor olabiliriz, evet.
Bu o meşhur koç egosu. Ama sana bir spoiler verelim. Satürn o ego balonunu iğneyle patlatmakla kalmaz, elindeki ipini de yakar. Bu yüzden kaynaklardan birinin sana nacizane bir tavsiyesi var. O yardım et battım telefonunu su boğazına gelmeden, hatta ayağın daha yeni ıslanmışken etmen. Bu yıl en büyük güç yardım istemeyi bilenindir.